Top başına gülle topuk. Biz varacağımız yere varana kadar bir korsan gemisiyle karşılaşırsak hazırlıklı olalım.
Emredersin Baba Oruç. Top başına.
Bir koya demirleyip çabucak toparlarız. Sonra da tekrar baskın yaparız Kalimnos'a.
Hiçbir yere demirlemeyeceğiz Hızır. İskenderiye'ye gideriz.
Ne İskenderiye'si ağam? Kitap Kalimnos'ta kaldı. Kurtarmayacak mıyız kitabı?
Kurtaracağız elbet Hızır. Kurtaracağız. Ama kalede tedbirleri arttırmışlardır. İkinci bir baskına mahal vermezler. Bu vaziyette bir baskın daha yapamayız.
Bir yolunu bulup muhakkak kurtaracağız kitabı demiştin. Bu mu yol? İskenderiye'ye gidip beklemek mi?
Bekleyeceğimizi kim söyledi Hızır? Daha sağlam hazırlık yapmak gerek. İyice ölçüp biçip tartmak gerek.
Peki ağam. Peki. Biz bir yol düşünene kadar onlar da kitabın sırrını çözsün. Bütün emeklerimiz heba olsun.
Yine fevrilik edersin Hızır. Ne onlar ikinci bir baskına mahal verecek kadar gafil, ne de biz bile bile ölüme gidecek kadar ahmağız. Şimdi İskenderiye'ye gideriz.